9 numarada bizleri Silk karşılıyor. Silk, refleks ve akış üzerine kurulu bir şampiyon. Özel saldırıları önceden okur gibi kaçış yapar. Buna karşılık yavaşlatma ve fiziksel zayıflatma ile rakibi kitler. Doğal çevikliği sayesinde özel es geçme oyunlarında cezaya düşmez. Uzun dövüşte sürekli mini sersemletme ve baskı sağlar. Döngüsü ise güvenli kaçınma, kısa combo, ağır saldırı ile özel saldırı 2'yi bağlama ve fiziksel kırılganlık ile rakibin direncini sıfıra indir. Özellikle ıskalama, kaçınma kullanan savunmacılara karşı takımın anahtarıdır. Etkili olduğu en iyi karolar ıskalama, hızlı özel saldırı zorunluluğu karoları, çeviklik testleri. Dikkat edilmesi gereken kısımlar ise ağır saldırıyla blok kıran savunmacılar, zamanlama şaşarsa bu olumsuz etkiler.